Bakın neden artık altınla gümüşe dikkat edin diyorum. Tarih tekerrür eder. Her kriz, her kaçırma korkusuyla alım farklı dönemlerde farklı isimlerle yaşandı. Farklı etkenler destekledi, farklı etkenler köstek oldu ama sonuç hep aynı kaldı. Şu an altının aralıksız ilerlediği dokuzuncu haftadayız. bin dokuz yüz yetmişten bu yana bu sadece altı kere yaşandı. Sadece altı kere daha dokuz hafta altın aralıksız getiri sağladı. Ve her seferinde dokuzuncu haftadan sonra çok yüklü satımlar gördük. elli altı yıldan beri sadece bir kere on birinci haftaya uzadı. O on birinci haftaya uzadıktan sonra da sekiz hafta boyunca yüklü satışlar gördük. Hepsinde gördüğümüz bir desen daha var. Her seferinde satışlar başlamadan önce en yüksek mumu attı mum grafiğinde. En yüksek alımlar yaşandı. Tüm korkanlar, geç kaldık hadi yakalayalım diyenler buraya girdi. Ve şu an biz de dokuz haftalık sürecin en yüksek mumundayız. O yüzden diyorum gerçekten lütfen temkinli yaklaşın. Çok ciddi haberler aldık ya, bir ülke el değiştirdi. Ki bu ülkenin el değiştirmesi şu an konuşulan üçüncü Dünya Savaşı'nın iki ana karakteri arasındaki en büyük olaydı. Ama gene de değerli madenler yüzde bir, yüzde iki ilerleyebildi bu kadar büyük bir habere rağmen.